Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle doğal sayılarda bölme işlemini işleyeceğiz. Öncelikle bölme işleminin ne anlama geldiği üzerine konuşalım. Bölme işlemi bir çokluğu eşit şekilde paylaşmak demektir. Hemen örnek verelim. Diyelim ki on beş liranız var. üç arkadaş on beş lira para biriktirdiniz ve aranızda eşit şekilde paylaşmak istiyorsunuz. İşte siz o biriktirdiğiniz on beş lirayı kişi sayısına böldüğünüzde bulduğunuz cevap kişi başına düşen para miktarıdır. Diyelim ki yirmi bir lirayı yedi kişi paylaştığınızda bulduğunuz üç cevabı kişi başı üçer lira düştüğü anlamına gelir. Şimdi bölme işleminde bir bilmeniz gereken bazı önemli noktalar var. Böldüğümüz sayıya bir kere bölünen denmektedir. Örnek verelim. yirmiyi siz beşe böldüğünüzde dört kere vardır. dört kere beş yirmi, kalan sıfırdır. Buradaki yirmi bölünen sayıdır. Yani paylaşılan parayı göstermektedir. Bölen, yani bu örneğimizde beş bölendir. Yani yirmi kişi yirmi lirayı kaç kişi bölüşüyor anlamında. yirmiyi kaça böldüğümüzü gösteriyor. Bölen sayımızdır. Bulduğumuz cevap ise bölümdür. Yani kişi başı düşen para miktarıdır. Arta kalan para var mı yok mu? Bunu gösteren sayı ise burada tabii ki sıfır kalıyor. yirmi lirayı beş kişi eşit şekilde paylaştığında bu sayı ise kalan deniyor. Kalanın durumuna göre kalanlı bölme ya da kalansız bölme şeklinde iki farklı bölme işlemi tarif edilebilir. Şimdi bakın, e, örneklerimiz üzerinden gidecek olursak yirmi misketi beş kişi eşit şekilde paylaşırsa yirmiyi beşe böldüğümüzde bakın herkese dörder misket düşmektedir. Her kişiye. Peki arta kalan var mı? Yok. Yani bu şu demek, hiç misket artmamaktadır. Bu tür sıfır kalan olan bölmelere kalansız bölme denilir. Aynı misketi, yani yirmi misketi beş değil de üç kişi paylaşsaydı, bakın yirmiyi üçe böldüğümüzde yirmide üç altı kere var. altı kere üç on sekiz, kalan iki. Bu ne demek anlama geliyor? Kişi başı altı misket düşmekte. altı, altı, altı.
Ama arta kalan bu iki misket kalan olmaktadır. Yani siz o iki, iki misketi veremiyorsunuz. Ya şunu diyebilirsiniz. Bir tanesini birine, bir tanesini birine verelim. Ama o zaman da haksızlık yapmış oluruz. İki kişiye yedişer misket düşer, bir kişiye altı misket düşer. E, onu yapamayacağımız için bu iki kalacak demektir. İşte böyle kalanlı olan bölmeleri de kalanlı bölme denmektedir. Şimdi bölme işlemi nasıl yapılır? Nelere dikkat etmemiz gerekir? Onlar üzerine konuşalım. Örneğimizde altı yüz yirmi dördü dörde bölmemiz isteniyor. Yani altı yüz yirmi dört lirayı dört arkadaş eşit şekilde paylaştığında kişi başı kaç lira düşer? Para artar mı artmaz mı? Onu bulmaya çalışalım. Ben burada arkadaşlar basamak basamak gidelim. Bir kere ilk önemli şartımız soldan sağa doğru bölme gidiyor. Yani bazı arkadaşlar işte dörtte dört, şuraya yazalım. altı yüz yirmi dördü dörde bölerken dörtte dört bir kere var deyip de bir kere dört dört bu şekilde yapanlar olabiliyor. Bu kesinlikle yanlıştır. Soldan sorarak sağa doğru ilerlememiz gerekiyor. Yani ilk önce ilk rakamımız altı. altıda dört kaç kere var diye sormalıyız kendimize. Şu aklınıza gelebilir. Orası altı değil de örnek veriyorum üç olsaydı. üçün içinde dört yok. Peki o zaman ne yapacağız? Bu gibi durumlarda arkadaşlar seçimimizi genişleteceğiz. İleride öyle örnekler çözeceğiz. üçe değil de otuz ikiye soracağız. otuz ikide dört kaç kere var? Bu şekilde bulana kadar seçimimizi genişletmeye devam edeceğiz. O örnekler geldiği zaman orada tekrar değiniriz bu konuya. İlk sayımız altı, ilk rakamımız altı. altıda dört bir kere var. Çarpım tablosunu çok iyi bilirseniz hemen hızlıca bulabilirsiniz. bir kere dört dört. Şimdi burada yapılan ikinci bir hatayı söyleyelim. bir kere dört dört ya. E, bazı arkadaşlar buraya değil de şu dördün altına, hani çıkarmada hep sağa doğru altı yüz yirmi dörtten dört çıkartırken bu şekilde yazıyoruz ya. Bu bildiğimiz çıkarma. Bu hatalıdır. Neden? Çünkü kimin içinde arama yapıyorsak o sayının altına yazmak zorundayız. Biz kimin içinde dörtler aramaya başladık? Altının içinde. O yüzden altının altındaki kısma yazmamız gerekir. Kimin içinde arama yapıyorsak onun alt kısmına yazarak çıkarma yapacağız. altıda dört bir kere, bir kere dört dört. altıdan iki, dört çıkarttığımızda kalan sayımız ikidir.
Birinci aşamayı tamamladık. Her yapılan çıkarmadan sonra bölmeye devam edebilmek için bir sonraki rakamı aşağı indirmemiz gerekir. Bunu şuna benzetelim. Hani dondurma aldığınızda içinden bedava çıkar da gidip bir dondurma daha bedava alırsınız ya. Her yaptığınız çıkarmadan sonra bir sonraki rakam size bedava olarak gelmektedir. Yani bir sonraki sayıyı aşağı indireceksiniz. Aşağı indirince de tabii ki hemen soracaksınız. yirmi ikide dört kaç kere var? yirmi ikide dört arkadaşlar beş kere var. Hemen alt kısmına bakın gösterelim. Peki beş kere dört yirmi. yirmi, yirmi ikiden yirmi çıkarttığımda kalan iki. Peki gene bir çıkarma yaptım. Tekrar bir sonraki rakamı almaya hak kazandım demektir. Ne yapacağız? Son kalan rakamımız yani dördü aşağıya indireceğiz. Ne demiştik? Her çıkarmadan sonra bir sonraki sayı aşağı indirilecek. Peki dördü aşağı indirdiğimizde artık elimizde yirmi dört var bakın. Tekrar soruyoruz kendimize. yirmi dördün içinde dört kaç kere var? Tabii ki altı. altı kere dört yirmi dört. O zaman on beşin yanına bir de altımızı yazdığımız zaman altı kere dört yirmi dört ve kalan gördüğünüz gibi sıfır. Yani altı yüz yirmi dört lirayı dört arkadaş eşit şekilde paylaştığında kişi başı yüz elli altışar lira düşer ve hiç para artmaz. Bu örnek bir kalansız bölmeye örnektir. Çünkü sıfır kalmış. Hiç arta kalan paramız yok. Örneklerimizi çoğaltacağız arkadaşlar. Ama burada dikkat etmemiz gereken bir husus var. Hemen onun üzerinde konuşalım. Bakın şimdi üç yüz yirmi yediyi üçe böldüğümüzde şurada anlatmaya çalışalım uygulamalı olarak. Bakın şimdi üçe bölüyorum. Ne demiştik? Sağdan, pardon, soldan başlayarak sağa doğru gidiyoruz. Önce üçe soruyoruz. üçte üç kaç kere var? bir kere var. bir kere üç, üç. üçten üç, bakın üçte arama yaptığım için üçün altına yazdım. yedinin altına yazmadım. üçten üç çıktı sıfır. Buraya kadar tamam. Birinci aşama gayet güzel. Çıkarmayı yaptıktan sonra bölmeye devam etmem için bir sonraki rakamı aşağı indiriyorum. Yani kimi? ikiyi. Yalnız ikide şöyle bir sorun var. ikinin içinde üç yok. Yapılan hatayı hemen söyleyelim burada. ikinin içinde üç olmadığını gören arkadaşlar yediyi de aşağıya hemen indiriyorlar. yirmi yedide üç dokuz kere var deyip dokuz kere üç yirmi yedi, cevap on dokuzdur diyorlar. Bu hatalı bir çözüm arkadaşlar. Peki hata yaptığımız yer neresi?
ikinin içinde üç yoksa siz tekrar bir işlem yapmadan yediyi aşağıya indiremezsiniz. ikiye önce bir sormalısınız. Madem ikiyi aşağı indirdik, onu kullanmamız gerekiyor. ikinin içinde üç var mı yok mu? Önce bunu işlemeliyiz. ikinin içinde tabii diyeceksiniz ki üç yok. İşte ikinin içinde üç olmadığını göstermek için ikinin içinde üç sıfır kere vardır deyip buraya sıfır yazmak zorundayız. Artık ikiyi kullanmış oldum. Artık yediyi indirme hakkım var. Bir sonraki aşamaya geçebilirim. Siz buraya sıfır yazmadan ikinin içinde üç sıfır kere var demeden yediyi aşağı indirirseniz hata yapmış olursunuz. yirmi yedide artık üç dokuz kere var. dokuz kere üç yirmi yedi, kalan sıfırdır. Yani üç yüz yirmi yedi lirayı üç arkadaş eşit şekilde paylaşırsa kişi başı yüz dokuzar lira düşer ve hiç para artmaz. Bu da kalansız bölmeye bir örnek. Bakın aynısını şimdi iki basamaklarda yapmaya çalışalım. Sol tarafta üç bin üç yüz kırk dördü on bire bölmemiz isteniyor. Şurada anlatmaya çalışalım. Bakın üç bin üç yüz kırk dört bölü on bir. Ne yapıyorduk? Soldan başlayarak sormaya başlıyoruz. Şimdi üç. üçün içinde on bir yok. Tabii ki seçimimizi genişletiyoruz. otuz üçe soruyoruz. otuz üçte on bir. on birer on birer saydığınızda üç kere olduğunu göreceksiniz. on bir kere üç, otuz üç. Çıkarttım. otuz üçten otuz üç çıktı. Kalan sıfır. Birinci aşama tamam. Bölmeye devam etmek için bir sonraki rakamımız olan dördü aşağı indiriyoruz. Peki dörtte on bir yok. Hemen pat diye diğer dördü de mi aşağı indireceğiz? Hayır. dörtte on bir olmadığını göstermek için buraya dörtte on bir sıfır kere var deyip sıfır yazmak zorundayız. Bunu yazdıktan sonra bir sonraki artık aşamaya geçme hakkımız var. Diğer dördü de aşağıya indirdim. kırk dörtte on bir dört kere var. dört kere on bir kırk dört. Gördüğünüz gibi kalan sıfır oldu yine. Demek ki üç bin üç yüz kırk dört lirayı on bir arkadaş eşit şekilde paylaşırsa kişi başı üç yüz dörder lira düşecek demektir. Bir sonraki örneğimize bakalım. beş yüz yirmi biri yediye böleceğiz. Şurada yapalım. beş yüz yirmi bir bölü yedi. Ne yapıyoruz? Soldan sormaya başlıyoruz. beşte yedi yok. Tabii ki seçimimizi genişletiyoruz. Yani elli ikiye soracağız. Çarpım tablosunu çok iyi bilirseniz elli ikinin içinde yedinin yedi kere olduğunu bilirsiniz. yedi kere yedi kırk dokuz. Diyelim ki hata yaptınız.
yedi kere değil de altı kere olduğunu bir an dalgınlıkla yazdınız ya da çarpım tablosunu iyi bilmediğiniz için. yedi kere altı kırk iki. Bakın neyi fark edeceksiniz? elli ikiden kırk ikiyi çıkarttığınızda on kalır. Bu size şunu işaret ediyor. İkaz ediyor aslında sizi. Bakın onun içinde hala yedi var. Buradan şunu anlamanız lazım. Siz elli ikinin içinde yediyi eksik saymışsınız demektir. Normalde çıkarmayı yaptığınız zaman içinde yedilik kalmaması lazım. Ama burada kaldı. Sebebi eksik saydığımız için. Hatta hatasını daha da ileri götüren bazı arkadaşlar şunu yapıyorlar. onda yedi bir kere, bir kere yedi yedi deyip böyle devam ediyorlar. Bu hata üstüne hata demektir. Niye? Siz çıkarmadan sonra bir sonraki rakamı aşağı indirmeniz gerekiyor değil mi? Bunu yapmadınız ve onun içinde yedi aramaya kalkıştınız. Bu hatamızı hemen düzeltelim. elli ikide yedi altı kere değil yedi kere var. yedi kere yedi kırk dokuz. elli ikiden kırk dokuz çıkarttığımızda kalan üç. Çıkarmayı yaptık. Ne yapıyoruz? Hemen çıkarmadan sonra bir sonraki rakamımızı aşağıya indiriyoruz. Yani biri. Artık otuz birde yedi kaç kere var? dört kere var. dört kere yedi yirmi sekiz, kalan üç. Daha devam edebilir miyiz? Hayır. Yukarıdan indireceğimiz başka sayı kalmadığına göre bölme burada bitiyor demektir. Ha, ilerleyen zamanlarda virgüllü bölmeler yapacağız ama şu an bunu işlemiyoruz burada. Böyle bırakıyoruz. Demek ki beş yüz yirmi bir lirayı yedi kişi eşit şekilde paylaşırsa kişi başı yetmiş dörder lira düşer. üç lira ise paylaşılamadan açıkta kalır. Demek ki bu bir kalanlı bölme demektir. Evet. Şimdi hemen sıra sendelerimizi yapalım. İyice konumuzu pekiştirelim. yedi yüz on sekizi altıya bölmemiz isteniyor. yedi yüz on sekiz bölü altı. Hemen soldan başlıyorum sormaya. yedinin içinde altı tabii ki bir kere. bir kere altı altı. yediden altı çıkarttığımızda kalan bir. Çıkarmayı yaptım. Hemen devam etmek için bir sonraki rakamı aşağıya indiriyorum. on birde altı. iki kere olsa altı kere iki on iki. Fazla geliyor gördüğünüz gibi. O zaman gene bir kere var. bir kere altı altı. on birden altı çıkarttım. Kalan beş. Bir çıkarma daha yaptım. İkinci aşamayı da hallettim. Bir sonraki sayıyı şimdi indiriyorum. sekiz aşağı indirdiğimizde şu an elimizde elli sekiz var. elli sekizde altı kaç kere var? dokuz kere var arkadaşlar. dokuz kere altı elli elli dört. Gördüğünüz gibi çarpım tablosunu bilmezsek bölme yapmamız imkansız gibi bir şey. elli sekizden elli dört çıkarttığımızda kalan dört. İşte gördüğünüz gibi bu bir kalanlı bölmeye örnektir. yedi yüz on sekizi altıya böldüğümüzde yüz on dokuz buluruz ama dört de kalır. Kalanı, e, görmezden gelemeyiz arkadaşlar. Sorularda bize, e, lazım olduğu durumlar olabiliyor. Şimdi gelelim dokuz bin üç yüz on beşi yirmi üçe bölmeye. İki basamaklı bölmeleri nasıl yapacağız? Burada size iki tüyo vereceğim. dokuz bin üç yüz on beşi yirmi üçe bölelim. Soldan başlıyorum. dokuzun içinde yirmi üç tabii ki yok. O zaman kimde aramam lazım? doksan üçte aramam lazım. Yalnız burada şöyle bir sıkıntı var. Biz tabii ki çarpım tablosunda onlara kadar biliyoruz. Öyle yirmi üçler diye bir şey yok. yirmi üç kere bir yirmi üç, yirmi üç kere iki işte kırk altı, yirmi üç kere üç altmış dokuz diye ben böyle bilmek zorunda mıyım? Ya bunu, bunu bileceksiniz ki bu biraz sıkıntılı bir durum. Ya da yirmi üçer yirmi üçer saymayı bileceksiniz. Aynı burada olduğu gibi yirmi üç, kırk altı, altmış dokuz diye gideceksiniz. doksan üçe kadar kaç kere yirmi üç olduğunu ya böyle bulacaksınız ya da, ki ben bunu tavsiye etmiyorum, tahmin yeteneğinizi kullanarak tahmin etmeye çalışacaksınız. Ne demek istiyorum? Bakın şimdi doksan üçü yuvarladığınızda doksan demektir. En yakın onluğa. Bakın yuvarlamayı kullanıyorum. yirmi üçü de en yakın onluğa yuvarladığınızda yirmi demektir. doksanın içinde yirmi kaç kere var? Bunu çok daha kolay bulabilirim. yirmişer yirmişer saymak yirmi üçer yirmi üçer saymaktan daha kolaydır. Hemen sayalım. yirmi, kırk, altmış, seksen, yüz. beş kere olursa doksanı geçiyor. Ama dört kere olursa seksen oluyor. Demek ki dört kere var diye tahmin ediyorum. Ama bu kesin sonuç değildir. Şimdilik tahmin ediyorum. dört kere olabilir diye yazıyorum. yirmi üç ile dördü bakın çarpalım. İster yirmi üç ile dördü şöyle kenarda çarpın. dört kere üç on iki. Elde var bir. dört kere iki sekiz. Bir de elde var dokuz. doksan iki. Kimin altına yazacağım bu doksan ikiyi? Tabii ki doksan üçün altına. doksan üçte çünkü arama yapıyorum. Şimdi aklımıza şöyle bir soru gelebilir. İyi de hocam ya bu doksan üç değil de doksan bir olsaydı e, yirmi üç ile dördü çarpınca e, doksan iki yapıyor. Geçiyor. İşte o zaman böyle ufak bir e, farkla da tutturamadığınız zamanlarda demek ki dört kere değil de içinde üç kere varmış deyip tahmininizi bir azaltacaksınız. Ufak bir ayar yapacaksınız sadece arkadaşlar.
Uyuşmadığı zamanlar. Tahminleriniz illa tam cuk oturacak diye bir şey yok. Ne demiştik? dört kere var. Bu arada çarpmayı yirmi üç ile dördü çarpmayı kenarda yapmak yerine ben üzerinde yapmanızı tavsiye ediyorum. Yani gözünüzle, ben burada çizeceğim ama siz gözünüzle dört kere üç on iki. Kimde arıyorsak oranın altına yazıyorum. Bakın dikkat edin, doksan üçün altına yazıyorum. dört kere üç on iki, elde var bir. dört kere iki sekiz, bir de elde vardı dokuz. Tabii bu okları da çizmeyeceğiz. Ben göstermek için çizdim. Şöyle çizelim. doksan üçten doksan iki çıktı. Kalan bir. İlk aşama tamam. Ne yapıyorum devam etmek için? Bir sonraki rakamı aşağıya indirdim. Şimdi buraya dikkat. Şu an elimde on bir var. Soruyorum, on birde yirmi üç kaç kere var? Ya da var mı? on bir yirmi üçten küçük olduğu için on birin içinde yirmi üç yok arkadaşlar. İşte hemen beşi mi aşağı indireceğim? Hayır. on birin içinde yirmi üçün olmadığını göstermek için sıfırı buraya yazıyorum. on birde yirmi üç sıfır kere var. Bunu yazdıktan sonra artık beşi aşağıya indirebilirim. Şimdi tekrar soruyorum. yüz on beşte yirmi üç kaç kere var? Gene tahmin yeteneğimizi kullanalım. Bakın yirmi üçer yirmi üçer saymak yerine yüz on beşi yüz yirmi gibi düşünün. Yuvarladığınızda onluğa yuvarlıyorum. yirmi üçü de az önce yirmi gibi düşünün demiştim ya. yirmişer yirmişer sayın. yirmi, kırk, altmış, seksen, yüz, yüz yirmi. altı kere var. Ha diyorum. altı kere olabilir. Ama olabilir. Kesin altı kere demiyorum. Küsuratlardan dolayı ufak bir kayma yapabilir. altı kere bir yazalım bakalım olacak mı? Arkadaşlar altı ile altı kere üç on sekiz. Elde var bir. Bakın yirmi üç ile altıyı üzerinde çarpıyorum. altı kere iki on iki. Bir de elde vardı on üç. yirmi üç ile altıyı çarptığımda yüz otuz sekiz yaptı. Demek ki altı biraz fazla geldi. yüz on beşi geçmemesi lazım. İşte az önce anlattığım tam da buydu arkadaşlar. Fazla geldiğinde ne yapıyoruz? altı kere değil de bir tık düşürüyoruz. beş kere diyoruz. Bakın şimdi yapalım. yirmi üç ile beşi çarpalım. Üzerinde çarpıyorum. beş kere üç on beş, elde var bir. beş kere iki on. Bir de elde vardı on bir. Tam denk geldi gördüğünüz gibi. yüz on beşten yüz on beş çıktı. Kalan sıfır. Demek ki tam bölünüyormuş. Yani kalansız bölmeye bir örnekmiş. Cevabımız bakın dikkat kırk beş değil dört yüz beş olacak. Ve son örneğimiz altı bin iki yüzü dörde böleceğiz. Gene sol taraftan başlıyorum. altıya soruyorum. altıda dört kaç kere var? Tabii ki bir kere. bir kere dört dört. Kalan iki. Çıkarmayı yaptım. Hemen bir sonraki sayıyı bedava olarak kazandım değil mi? Her çıkarmadan sonra bir rakam aşağı iniyorum. yirmi ikiye şimdi soruyorum. yirmi ikide dört kaç kere var? Tabii ki beş kere. beş kere dört yirmi. Şimdi kalan kaç? Gene iki.
Ne yapıyorum? Gene bir çıkarma yaptım. Bir sonraki sayıyı tekrar aşağıya indiriyorum. Sıfırı. Tekrar soruyorum. yirmide dört kaç kere var? Tabii ki beş kere. beş kere dört yirmi. yirmiden yirmi çıktı sıfır. Bitti mi cevap? Yani cevabımız yüz elli beş mi? Hayır. Bakın bir tane sayımız kaldı hala. Şurada bir tane sıfırımız kaldı. Bunu da kullanmamız gerekiyor. Hadi bunu da aşağı indirelim. Aşağı indirdik, orada mı bırakacağız? Hayır. Aşağıya indirdiğimizde bunu kullanacağız. Kullanmaktan kastımız ne? Sıfırda dört kaç kere var diye sormak zorundayız. Sormazsak cevap yüz elli beş olarak kalır. İşte o sıfır aşağı indiğinde hemen soruyorum. Sıfırda dört kaç kere var? Sıfır kere var. İşte bu sıfır çok önemli arkadaşlar. Şöyle koyu bir şekilde göstereyim vurgulamak için. Sıfırda dört sıfır kere var deyip doğru cevabımızın bin beş yüz elli olduğuna dikkat edelim. O sıfırı unutmayın. Yukarıda gözden kaçabilir. Aman ha dikkatli olalım arkadaşlar. Evet. Bir sonraki dersimizde bunlarla ilgili bol bol alıştırma çözeceğiz. Çok daha takıldığınız yerler varsa çok daha iyi anlayacaksınız. Evet. Bir sonraki ders görüşmek üzere. Hoşça kalın.